Canımızı ve başımızı yoluna feda ederiz. Seni hak peygamber olarak gönderen Allahü Teala'ya yemin ederiz ki denize dalsan peşinden biz de dalarız. Hiçbirimiz bundan bir adım geri kalmayız. Hatır-ı şerifinizde ne var ise emreyle tutarız. Malımız da canımızla beraber feda olsun. Düşmandan asla yüz döndürmeyiz. Cenkte sabırlıyız. Ümidimiz seni sevindirip rızana kavuşmaktır. Allahü Teala'nın rahmeti üzerinize olsun dedi. Bu sözleri dinleyen eshab-ı kiram çok heyecanlandılar. Hepsi bu sözlere canı gönülden katıldıklarını bildirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok memnun kaldılar. Hazreti Sa'd'a ve eshabına dua buyurdular. Artık bütün tereddütler ortadan kalkmıştı. Düşman ne kadar çok, ne kadar güçlü olursa olsun, şanlı eshab, sevgili Peygamberimizin peşinden gözlerini kırpmadan şehadete yürüyecekler, Allahü Teala'nın ve Resulünün rızasını kazanacaklardı. Başlarında kainatın efendisi oldukça gidilmeyecek yer yoktu. Fahri Alem Efendimiz, eshabının kendisine olan bağlılığını ve heyecanını görünce onlara, "Haydi yürüyünüz. Allahü Teala'nın lütfu ile şad olunuz. Vallahi şimdi ben sanki Kureyş kavminin harp meydanında vurulup düşecekleri yerlere bakıyor, onları görüyorum" buyurarak müjde verdi. Bu müjde üzerine eshab-ı kiram aşk ile Resulullah Efendimizin peşinden yürüdüler. Meleklerin yardıma gelmesi. Bedir'in çevresine ulaştıklarında cuma gecesiydi. Sevgili Peygamberimiz eshabına, şu küçük tepenin yanındaki kuyu başından bir takım bilgiler elde edebileceğinizi umarım buyurdular. Allahü Teala'nın aslanı Hazreti Ali, Sa'd bin Ebi Vakkas, Zübeyr bin Avvam ve bazı eshabını oraya gönderdiler.
Hazreti Ali ve arkadaşları derhal kuyunun başına gittiler. Orada Kureyş'in devecilerini ve sucularını gördüler. Onlar Müslümanları görünce kaçtılar. Fakat içlerinden ikisi yakalandı. Bunlardan biri Haccac oğullarının kölesi Eşlem, diğeri de As bin Said oğullarının kölesi Ariz Ebu Yesar idi. Peygamber Efendimizin huzuruna getirdiklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara Kureyş nerededir buyurdu. Onlar da şu görünen kum tepesinin arkasına kondular cevabını verdiler. Efendimiz Kureyş kaç kişidir buyurdular. Bilmeyiz dediler. Günde kaç deve kesiyorlar sualine de bir gün dokuz, bir gün on diye cevap alınca Peygamber Efendimiz binden az, dokuz yüzden fazladırlar buyurdu. Tekrar Kureyş eşrafından kimler var diye sordular. Onlar Utbe, Şeybe, Haris bin Amr, Ebul Bühteri, Hakim bin Huzam, Ebu Cehl, Ümeyye bin Halef deyince Resulullah Efendimiz eshabına dönüp Mekke ehli ciğer parelerini size feda etti buyurdular. Sonra o iki kimseye gelirken Kureyş'ten geri dönen oldu mu buyurunca, evet, Beni Zühre'den Ahnes bin Ebi Şerik geri döndü diye cevap verdiler. Efendimiz de o doğru yolda değilken, ahiret, Allahü Teala ve kitap bilmezken Beni Zührelere doğru yolu göstermiştir. Onlardan başka geri dönen oldu mu buyurunca Adi bin Kâb oğulları döndü diye cevap aldılar. Peygamber Efendimiz Hazret Ömer'i son bir defa ikaz için Kureyşlere antlaşmaya gönderdi. Ömer bin Hattab onlara, ey inatçı kavim! Resul aleyhisselam buyurur ki, herkes bu işten vazgeçsin, selametle geri dönsün. Zira sizden başkasıyla çarpışmak bana sizinle çarpışmaktan daha makbuldür, dedi. Bu teklif karşısında Kureyş müşriklerinden Hakim bin Huzam ileri çıkıp, ey Kureyş cemaati! Muhammed size çok insaflı davrandı. İstediğini derhal kabul ediniz. Eğer dediğini yapmazsanız, yemin ederim ki bundan sonra size hiç insaf etmez, dedi.
Ebu Cehl, hakimin bu sözüne kızarak, bunu asla kabul etmeyiz ve Müslümanlardan intikam almadıkça geri dönmeyiz. Ta ki bir daha kimse kervanımıza taarruz edemesin dedi ve sulh yollarını kapadı. Hazreti Ömer geri döndü. O gece Peygamber Efendimiz ve şanlı eshabı Bedre müşriklerden önce gelip kuyulara yakın bir yere indiler. Peygamber Efendimiz eshabıyla istişare edip karargâhın nerede kurulması gerektiği hakkında reylerini sordu. İçlerinden henüz otuz üç yaşında bulunan Habbab bin Münzir ayağa kalkarak söz istedi. Kabul buyrulunca, Ya Resulallah, burası Allahü Teala'nın size karargâh kurulması için emrettiği ve mutlaka kalınması gereken bir yer midir? Yoksa şahsi bir görüş neticesi ve bir harp tedbiri olarak mı seçildi diye sual eyledi. Peygamber Efendimiz, hayır, bir harp tedbiri icabı burası seçildi buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Habbab, anam babam canım sana feda olsun ya Resulallah. Biz harpçi kimseleriz. Buraları da iyi biliriz. Şu Kureyşlerin konacağı yerin yakınındaki kuyuda tatlı ve bol su var. Müsaadeniz olursa oraya konalım. Etraftaki kuyuların hepsini kapatalım. Sonra bir havuz yapıp içini su ile dolduralım. Düşmanla çarpışırken susadıkça havuzumuzdan gelip su içeriz. Düşman ise su bulamaz ve perişan olur, dedi. O anda Cebrail aleyhisselam bu fikrin doğru olduğunu bildiren vahyi getirdi. Peygamber Efendimiz, ey Habbab, doğru olan görüş senin işaret ettiğindir buyurdular ve ayağa kalktılar. Hep birlikte belirtilen kuyunun başına geldiler. Tatlı suyu olan kuyudan başka bütün kuyuları kapatıp büyük bir havuz yaptılar. İçini su ile doldurup içmek için kaplar koydular. Bu sırada Hazreti Sa'd bin Muaz, Peygamber Efendimizin huzuru şeriflerine gelip, Ya Resulallah, biz sana hurma dallarından içinde oturacağın bir gölgelik yapalım mı diye teklifte bulundu. Fahri Alem Efendimiz Sa'd'ın bu düşüncesine memnun oldular ve dua buyurdular. Derhal bir gölgelik yapıldı.
Peygamberlerin sultanı şerefli eshabıyla harp sahasını gezip incelediler. Zaman zaman durup İnşallah yarın sabah filanın vurulup düşeceği yer şurasıdır. İnşallah yarın sabah filanın vurulup düşeceği yer şurasıdır. İşte şurasıdır, şurasıdır buyurarak mübarek elleriyle Kureyşli müşriklerin öldürüleceği yerleri birer birer gösterdiler. Sonradan Hazret Ömer bunu onlardan her birinin Resul-i Ekrem'in mübarek elini koyduğu yerlerin tam üzerinde vurulup öldürüldüğünü gördüm. Ne birazcık ileride ne de gerideydiler şeklinde haber vermiştir. Alemlerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem eshab-ı kiramı üç gruba ayırdı. Muhacirlerin sancağını Mus'ab bin Umeyr'e, Evslilerinkini Sa'd bin Muaz'a, Hazreçlilerinkini de Habbab bin Münzir'e verdiler. Her biri sancaklarının altında toplandılar. Efendimiz orduyu saf haline geçirip nizama soktu. Orduyu intizama koyarken saftan ileri çıkan Sevat bin Gaziye'nin göğsüne mübarek elindeki çubuk ile dokundular ve "Hizaya gel ya Sevat" buyurdular. Sevat, "Ya Resulallah, elinizdeki çubuk canımı acıttı. Seni hak din ile, kitap ve adaletle gönderen Allahü Teala hakkı için ben de size çubukla öyle dokunmak isterim dedi. Onun bu sözüne bütün eshab-ı kiram hayret ettiler. Kainatın efendisinden kısas istemek olur muydu? Böyle şey yapılabilir miydi? Resulullah Efendimiz mübarek gömleklerinin önünü açtılar ve "Haydi, kısas et ve hakkını al" buyurdular. Hazreti Sevat, Habib-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek göğsünü büyük bir sevinç ve muhabbetle öptü. Herkes kısas beklerken gördükleri manzara karşısında kardeşleri Sevad'a hayran olup onun haline imrendiler. Sevgili Peygamberimiz niçin böyle yaptın diye sorduklarında, anam babam canım sana feda olsun ya Resulallah. Bugün Allahü Teala'nın emriyle ecelimin geldiğini görüyor, yüksek zatınızdan ayrılmaktan korkuyorum. Bu sebeple aramızda geçen bu son dakikalarda mübarek vücudunuza dudaklarımın değmesini arzu ettim. Bunu kıyamet gününde bana şefaat etmenize, böylece azaptan kurtulmama vesile etmek istedim, dedi.
Onun bu muhabbeti karşısında Peygamber Efendimiz de çok duygulandılar ve Hazreti Sevad'a dua buyurdular. Mübarek İslam ordusunun sağ kanadına kahraman mücahit Zübeyr bin Avvam, sol kanadına da Miktat bin Esved kumanda edecekti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şerefli ashabıyla savaşa nasıl başlanacağı hakkında istişare etmek istediler. Nasıl çarpışırsınız buyurdular. Asım bin Sabit ayağa kalkıp elinde yayı ve oku olduğu halde, Ya Resulallah, Kureyşliler bize yüz metre kadar yaklaştıklarında onları ok atışına tutalım. Sonra elimizle taş atımı mesafesine geldiklerinde taş atalım. Mızrak erişecek kadar yaklaştıklarında da kırılıncaya kadar mızraklarımızla mücadele edelim. Sonra da kılıçlarımızı sıyırıp çarpışalım diyerek reyini bildirdi. Bu taktik Peygamber Efendimizin hoşuna gitti. Eshabına şu talimatı verdi: Hatlarınızı bırakıp ayrılmayınız. Bir yere kımıldamadan yerlerinizde sebat ediniz. Ben emir vermedikçe harbe başlamayınız. Oklarınızı düşman size yaklaşmadan kullanıp israf etmeyiniz. Düşman kalkanını açtığı zaman okunuzu atınız. Düşman iyice sokulunca elinizle taş atınız. Yaklaştıklarında da mızraklarınızı kullanınız. Düşmanla göğüs göğüse gelindiği zaman da kılıçlarınızla çarpışınız. Sonra nöbetçiler bırakılarak eshab-ı kirama istirahat verildi. Onlar Allahü Teala'nın hikmeti öyle derin bir uykuya daldılar ki göz kapaklarını kaldıracak halde değildiler. Peygamber Efendimiz de hurma dallarıyla yapılan gölgeliğe çekildiklerinde Hazreti Ebu Bekr, sonra Sa'd bin Muaz kılıçlarını sıyırıp gölgeliğin kapısında nöbet tuttular. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ellerini kaldırıp büyük bir hüzün içinde Allahü Teala'ya, Ya Rabbi, sen şu bir avuç cemaati helak edersen artık sana yeryüzünde hiç ibadet olunmaz diyerek yalvarmaya başladı ve bu hazin dua sabaha kadar devam etti. Mübarek İslam ordusunun karargah kurduğu yer kumluktu. Bu yüzden yürümede güçlük çekiliyor ve ayaklar kuma gömülüyordu.
Allahü Teala'nın ihsanı, Resulullah Efendimizin duası bereketiyle o gece gittikçe hızlanan bir yağmur yağmaya başladı. Derelerde taşacak kadar sel gidiyordu. Su kapları dolduruldu. Zemin ayaklar batmayacak kadar sertleşti. Müşrikler ise çamur ve sel içinde kaldılar. Fecr'den sonra Resulullah Efendimiz eshabını namaza kaldırdılar. Sabah namazını kıldırdıktan sonra düşmanla cihad etmenin ve şehitliğin faziletinden bahsederek onları çarpışmaya teşvik eylediler. Buyurdular ki: Muhakkak ki Allahü Teala hak ve gerçek olanı emreder. Hiç kimsenin Allahü Teala'nın rızası için yapılmayan amelini kabul etmez. Rabbimizin bu yerlerde size rahmetini ve mağfiretini vaad ettiği emrini yerine getirmeye çalışınız ve imtihanı kazanınız. Çünkü onun vaadi hak, sözü gerçek, cezası da şiddetlidir. Ben ve siz hay ve kayyum olan Allahü Teala'ya bağlıyız. Ona sığındık, ona tutunduk, ona dayandık. En son dönüşümüz de o'nadır. Allahü Teala beni ve bütün Müslümanları bağışlasın. Ramazan-ı Şerif'in on yedisinde Cuma gününün güneşi doğdu. Biraz sonra tarihin en amansız, en nispetsiz, en mühim, en büyük savaşı başlayacaktı. Bir tarafta Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem ve canlarını feda etmekten zerre kadar çekinmeyen bir avuç şerefli eshabı, diğer tarafta ise İslam'ı bir kaşık suda boğmak, Allahü Teala'nın habibi olmakla şereflenen bir peygamberi yok etmek için toplanan azgın ve taşkın bir kâfir güruhu vardı. Ne yazık ki bunların içinde Resul-i Ekrem'in akrabaları da bulunuyordu. Onlar da sevgili yeğenleriyle çarpışmak için Bedre gelmişlerdi. Peygamber Efendimiz ordusunun intizamını yeniden gözden geçirip verdiği talimatları tekrarladılar. Bu sırada Kureyş müşrikleri karargâhlarından çıkıp Bedr vadisine doğru akmaya başladılar. Çoğunun üzeri zırhlarla kaplıydı. Büyük bir gurur ve kibir içinde İslam ordusuna hücuma geçmişlerdi.
Resulullah Efendimiz müşriklerin bu halini görünce Hazreti Ebubekr ile çadıra girdi ve mübarek ellerini kaldırarak Cenab-ı Hakk'a yalvarmaya başladı. Ya Rabbi, işte Kureyş müşrikleri bütün gurur ve kibirleriyle geliyor. Sana meydan okuyor, peygamberini yalanlıyorlar. Ey Allah'ım, bana yapmış olduğun yardım ve zafer vaadini yerine getirmeni senden istiyorum. Allah'ım, eğer şu bir avuç Müslümanın helakini diliyorsan, sonra sana ibadet eden bulunmayacaktır. Bu şekilde durmadan tekrar tekrar yardım dileyerek Allahü Teala'ya yalvarıyordu. Peygamber Efendimizin bu fevkalade hazin, içleri parçalayan yalvarışı kendinden geçerek ridasının mübarek omuzundan düşmesine kadar devam etti. Bu içli yakarışa dayanamayan Hazreti Ebubekr, mübarek ridayı büyük bir hürmetle yerden kaldırıp Efendimizin mübarek omuzuna koyarken, canım sana feda olsun ya Resulallah. Bu kadar yalvarmanız yetişir. Rabbine karşı duada ısrar buyurdunuz. Muhakkak ki Allahü Teala sana vaad ettiği zaferi yakında verecektir diye teselli eyledi. O anda alemlerin efendisi şu ayet-i kerimeleri okuyarak çadırdan çıktılar. Mealen Bedir'deki bu topluluk yakında muhakkak bozulup hezimete uğrayacak ve arkalarını dönüp kaçacaklar. Daha doğrusu onların asıl azap vakti kıyamettedir. O vaktin azabı daha müthiş, daha acıdır buyruluyordu. Kamer Suresi kırk beş kırk altı.